Bravo.
Çok iyi, çok iyi.
İşte bak bunları çok hızlı yapması lazım. Ama ben ta ilk buraya geldim. Bana dedim ki topu dedim tutma dedim. Yakalayamayacağın topu kesinlikle tutma.
Değil mi? Vur gitsin.
Çünkü ben kalecilik yaptım biliyorum yani onu.
Öyle mi? Seviyor kaleciliği.
Ama kalecilik daha şey, idmanı çok ağır geçer. Kaleci idmanı çok ağır.
Yok yok, bu şu an hiç idman yapmıyor bu.
Şu an yapmıyor zaten. Şu an Aslında erken değil.
Erken herhalde zaten bu idmanlar için. Öyle mi?
Aslında erken değil.
Zorlamak istemiyorum.
Bunu baktığında yan topları böyle topu şu şekilde tutması lazım.
Evet.
Şöyle tutuyor. Böyle tuttuğu zaman ha işte yani bunları öğrenecek.
Beceremiyor, beceremiyor. Teknik eksikliği var. Bir de burada da yeterince kaleciliğe yönelik şey yok.
İşte yok zaten işte eksiklik o. Ben şimdi eksiklikleri gördüğüm için böyle söylüyorum tek tek. Sonra Özgür Hoca'ya falan söyledim.
Ya ben Yasin'e söyledim.
Hani idmanlar biraz da dedim, kuvvetli olması lazım dedim. Hani şey değil.